İsmim Haydar Aşık, Büyükçatma Köyü sakinlerinden Büyükçatma'da oturuyoruz. Karpa, Kars Arpaçay Büyükçatma Köyü'nde oturuyoruz. Bir köy ekmeğinin serüveni burası, başladığı yer. Bu kendi ektiğimiz buğday, atay buğdayımız. Burada bizim buna krik buğda derler. Ama literatürdeki ismi zerondur bunun. Burada kılçıksız veya kırmızı Anadolu buğdayından unumuzu elde ederiz. Bu şekilde tandırda pişiriyoruz. Ee, doğal olarak, yani alınma un olmadan, herhangi bir formatasyona uğramadan e, tamamen doğadan geldiği şekilde bu buğdaydan yapıyoruz bu ekmeklerimizi.
Nasıl abi diğer unla bunun arasındaki fark?
Allah, diğer unu tatmadığımız için bizim unun tadını başka bir unda bulamayız. Yani biz değiştiremeyiz ağız tadımızı. Çünkü bu tadı vermeyen bir unu yemenin anlamı yok. Ee, öbür unlarda şimdi alışmış insanlar vardır, yiyordur, kabarıyordur, farklıdır onlar ama sağlık açısından, e, içerik açısından bu buğday farklı. Ee, bu zeron buğdayının M S hastalarına da iyi geldiği söylenilir. Bunu kaynatıp suyunu içerlerse M S hastaları için de iyi oluyor bu. Bunların B on iki daha güçlü. O yüzden mesela bu buğdaylarda, köy unlarında kişilerin kullanmasını gerçekten şu anda ekmek yeme diyorlar da yanlış bir şey. Ekmeksiz hiçbir şey olmuyor. Yani gerçek ekmeği herkesin yemesi lazım. Çünkü insanın ihtiyacı olan şeydir. Dünyanın temel gıdasını insanlardan kaldırırsan bazı sorunlar çıkar ortaya. O yüzden temiz buğday, temiz un herkesin yemesi lazım. Buğday gerçekten yani bizim atay buğdaylarımız e, tartışılmaz bir buğdadır. E, bunun e, unu olsun, yarma bulguru olsun, e, kavutu olsun, tadı, lezzeti bir farklı. Doyuruculuğu bir farklı. Çünkü hiçbir e, fermentasyona uğramamış, hiçbir G D O şeyi karışmamış. Biz bunu gübre dahi kullanmadan ekiyoruz. Çünkü kendimiz kullandığımız için yöresel olarak çalışıyoruz aynı zamanda. Yöresel ürünler üretiyoruz. Yarma, bulgur, kavut, kabılca, siyez. Bunlardan da ürünlerimiz içerisinde olduğu için ama bizim en kıymetlimiz buğdaylarımız. Kırmızı Anadolu buğdayı, bir de bizim krik buğdayımız.
Yani bunlar bizim vazgeçilmezimiz, olmazsa olmazımız. Buğdayın ununun ekmeği. Kabarıklığı açısından olsun, pişmesi açısından olsun. Mesela şöyle kırdığın zaman içerisindeki gözenekleri, birbirini tutma ve bırakma şekli, e, gluten oranı ile kepek oranı dengeli olduğu için yemede bir sıkıntı olmuyor bunlarda. Mesela şimdi kepek e, glutenin parçalayıcısı bir şeydir. Kepeksiz olan bir şey gluteni ancak insülin parçalıyor. O zaman da ne oluyor? Şeker hastalığı çıkıyor. Bağırsak tembelliği çıkıyor. Ama bizim bu buğdayın şükür Allah'a şimdiye kadar öyle bir hastalığımız, öyle bir şikayetimiz yok. İsterseniz size de ikram edebilirim. Çekimden sonra ama şimdi çekim esnasında değil. Bu da benim torunum. Bunu da bunu da bu buğdaylardan işte besliyoruz.
Ama toruna ikram edelim abi.
İnşallah bu da büyüdüğü zaman aynı güzelliği devam edecek yani.
Tabii ki neninkini getir.
Bu da nenesine künde taşıyor buraya. Git bakayım hamur getir bir tane. Ekmeğimiz bu şekilde. Tadına bakabilir. Böyle ekmek pişerken mesela içeriğinin kabarıklığı çok önemli. Mesela göz göz oluyor. Başka bir şey olsa bu gözler açılmıyor mesela. Bunun biraz daha mesela biz aşağı yukarı on günde on beş günde bir pişiriyoruz. Yani bir gün kaldı bayatladı hemen yok. O bidonlar da bizim kışlık peynirlerimizdir. Yani öyle boş bidon değil orada. Bu ekmeğin arasına koyup yiyecek peynir ama istemediniz yok size.